Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Resulina. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bazı insanlar lüzumsuz yere kendi kendilerine eziyet eder, üzerler. Ne için? Çünkü muhatap olmayacak insanlarla muhatap olurlar. Kimle konuşacaklarını bilmezler. Herkesin bir vaziyeti var, rütbesi var. Herkes aynı edeple, terbiyeyle olmadığı için kendi kendine eziyet eden çok insan var. Anlamak lazım bu dünyayı, insanları, herkesin kendi rütbesine göre, kendi aklına göre konuşacaksın. Galiba hadis-i şerif kallemun nas ala kadri ukulihim diyor. Zannedersem Peygamber Efendimiz hadis midir? De. Hani Allahu alem insanları akıllarına göre konuşun. Akıllıyla akıllı kelamı edersin, anlar. Akıllı az olan anlamaz. Boşuna uğraşırsın, üzülürsün. Ondan sonra sana da kötü sözler söyler, sarf eder. Sen de daha fazla hiddetlenirsin, daha fazla konuşup anlatmaya ya kendine müdafaa, artık anlatmayı geçer, müdafaa olur. Ondan sonra iş daha beter olur, kavgaya dönüşür. Kavgaya sen o vakit merteben düşer. Çünkü insanlar aşağılık var, daha yukarı var, daha yukarı var, daha yukarı var. Sen aşağılık olan insanlarla muhatap olma. Onlar konuşacaksa sen mevzuyu lüzumsuz olarak onlara iyi anlatmaya kalkarsan yahut hakikati anlatmaya uğraşırsan anlamazlar. Onlar daha iyisi hiç muhatap olmamak. Muhatap olmamak çünkü kötülerle muhatap olursan sen de o seviyeye iniyorsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşhur hadis, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir adamın biri habire Peygamber Efendimiz önünde ona hakaret ediyor, sövüyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sabrediyor. Cevap vermiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ediyor. Bir şey demiyor. Biraz Hazreti Ebu Bekir sabretmiş, sabretmiş. En sonunda bir yani hak ettiği cevabını vermiş. Öyle edebiyle vermiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen oradan ayrılmış. Peygamberimizin edebi, edep ondan çıkar. Edebin mücessem halidir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kimse üzmez, bağırmaz, etmez. Hoşlanmadığı vakit bir şeyden oradan ya susar ya ayrılırdı. Ayrılınca Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sormuş, hemen anlamış. Bu işte bir hata var. Nedir? Resulullah niçin hatamız neydi? O halden siz üzülüp oradan ayrılmışsınız. Adam bana hakaret ederken tebessüm ediyordunuz da demiş sallallahu aleyhi ve sellem, sen hakaret ettiği vakit orada Allah bir melek tayin etmişti. Ona cevabını veriyordu. Siz başladığınız vakit şeytan geldi oraya. Onun için şeytan olan yerde ben durmam, ayrıldım. Yani iyilik, insan bir kendini iyilik yapıyor zanneder. Kendini müdafaa edeyim derken Müdafaa değil de kendine zarar vermiş oluyor. Onun için herkes karşıdaki konuştuğu insanı tartsın, teraziye koysun. Bu adam değer mi? Benim buna konuşmama, buna anlatmama değer mi? Değmez mi? Değerse konuşsun, değmezse hiç uğraşmasın. Çünkü bazı insanlar dediğimiz gibi aşağılık oluyor. Sen de aşağılığa enmiş oluyorsun. Sen de onun seviyesine enmiş oluyorsun. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimize hakim olmayı yardım etsin, muvaffak etsin bizi. Nefistir çünkü böyle bir iyilik yapayım ya kendimi iyilik yapıyorum zanneder. Halbuki kendisine kötülük yapmış oluyor. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena bil İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazlı Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri, ayetler, sureler, tesbihat hatimler, salavat hatimleri, Buhari hatimlerini bütün dünyadan o ihvanlarımız okumuş. Allah kabul etsin hepsini. Onların okuduklarını evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, ve ashabına, cümle enbiya, mürselin, evliya, meşayihlerimiz ruhları için, bahusus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri ruhları için, cehennemin cümlemizin geçmişler ruhları için, okuyanların da ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadet olsun, İslam'a nusret olsun inşallah. Bu şeyden, dünya fitnelerinden de muhafaza olalım. Hastalıklardan, hasta olanlara da şifa olsun. Hepsinin maksatları hasıl olsun inşallah. Allah Teala Fatiha.